Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Mobile Legends oyunumuzun test sunucusundayım ve sizlere yeni gelen 1.5.32 güncelleme notlarından bahsedeceğim. Bu notların parça mağazası kısmından bahsedeceğim. Bir de Argus kahramanı ile ilgili yenilik yapılıyor. Yepyeni bir hal alıyor. Videonun sonunda da Argus kahramanının test sunucusundaki hali ile orijinal sunucudaki halinin kıyas videosu var. Birkaç özelliği değişti ve yenilikler de yapılmaya devam edecek. Onların kıyasını göreceksiniz. Bir de arkadaşlar Mobile Legends oyunumuzun şanslı çevirme alanına efsane bir yenilik geliyor. Ondan bahsedeceğim sizlere. Canlı yayın kısmının algoritması tamamen değişiyor. Bunun hakkında birkaç bilgi vereceğim ama detaya girmeyeceğim. Bir de arkadaşlar yıldız üyelik alanı ile ilgili olarak değişiklikler var. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Son olarak da Mobile Legends oyunumuza yeni gelecek olan kostümlerin giriş animasyonunu yayınlayacağım. Eğer yetiştirip ulaşabilirsem savaş alanı ulti skill efektlerini de yayınlayacağım. Gerçekten çok güzel kostümler geliyor. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi sizlere parça mağazasını göstereyim. Kahraman düzenlemeleri ile ilgili olarak video çekmiyorum ama yakın zamanda o videolarda güzel bir şekilde gelecek arkadaşlar. Hemen bakalım, parça mağazaları ile ilgili bayağı bir değişiklik varmış arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde parça mağazalarına gidelim bakalım ne gibi değişiklikler var. Hemen şöyle gelelim parçalara. Evet, premium kostüm parçası alanından Digi'nin kostümü kalkıyor arkadaşlar. Onun yerine Tigreal'in ve parçanın kostümü eklenecek. Nadir kostüm parçası kısmından Karina, Clint, Argus, Leomord, Digi bunlar kalkıyor. Onun yerine Mia, Angela, CYC, Kimi, Lunox ve Nana kostümleri geliyor. Kahraman parçası kısmından Leomord, Helcurt, Aldous, Irithel, Popol ve Kupa, Louis kalkıyor. Bu kahramanların yerine Claude, Franco, Jawhead, Rafael, Kerry ve Yu Zhong geliyor arkadaşlar. Şimdi Argus kahramanının test sunucusundaki yenilenen haliyle orijinal sunuculardaki eski halinin kıyas videosunu izleyeceksiniz. Sadece ulti ve skill olarak görsel bir kıyaslama yaptım. Onu izleyeceksiniz.
Sizi sülük gibi ezmeye geldim.
Kılıçla bir olmalısın.
Takımın bir kule yıktı.
Düşmanları bul. Kılıçla bir olmalısın. İçimdeki alevler sönmedi.
Yıldız üyelik alanı ile ilgili olarak Mobile Legends oyunu yepyeni bir şey yapıyor. Bu sistem gerçekten şahane arkadaşlar. Biraz paralı, yani durumu iyi olan arkadaşların faydalandığı bir yer yıldız üyelik ama ücretsiz kısmından da herhangi bir ücret yatırmadan ödüller kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla detay vermeyeyim. Ücretli ücretsiz. Herkesin çok güzel şeyler kazanacağı yeni bir düzenleme geliyor. Efsane olacak yıldız üyelik alanı. Bununla ilgili video çok yakında gelecek. Bir de arkadaşlar market alanındaki çekiliş kısmında şans alanı var. Bu alan komple değişiyor. Mobile Legends oyunu burayı öyle bir hale getiriyor ki gerçekten artık bonkörleşti Mobile Legends oyunu. Bu alanla ilgili olarak da efsane bir video çekip sizlerle birlikte paylaşacağım. Bunun dışında Mobile Legends oyunumuzun canlı yayınlar kısmında efsane bir yenilik var. Mobile Legends oyunu canlı yayın alanını komple geliştiriyor. İzlerken kazanacaksınız. Kısaca bunu söyleyeyim sizlere ama daha fazla detay vermeyeceğim. Çekiliş alanı, canlı yayın alanı, şanslı çevirme alanı, bu alanlarla ilgili olarak detaylı videoları sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli diyorum.
I've been waiting for so long.
Precision and strength. Keep up the rhythm. One strike, one skill. First blood.
Kindness is the surest path to ruination. In time, the world will bow before me. Inevitable. Suffer! There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders. Of Cadia Riverlands.
The Black Dragon has arrived!
Autobots? Sounds familiar. Ha! I love rushing in a lightning. Autobots? Sounds familiar. Ha! Ha!
Installment of vehicular missiles is a must.
I know every secret that you hide in the darkness.
Have foreseen your fate. Ah, the stars are my beacon. Ah, the stars are my beacon.
Daddy! Can Jawhead get hurt? <laughs> Is Jawhead too strong for you? Can
Worry no more. Your hero has come to the rescue. That my partner is a beautiful girl. I'm only borrowing this. Show me the money. Show me the money. Show me the money. Hey there. Claude and Dexter are always ready if you've prepared your money.
Show me the money. Show me the money.
Fire,
Show me the money. Wow. Priceless.
Do you want a drink?
Time to teach you guys a lesson. Teach you some rules, Cubs. A real fighter never runs. Yeah! Time to teach you guys a lesson. Yeah! Ha! Yeah! Yeah!
Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.